Kurban olduğum neler verdi, neler verdi Esrah diyorum. Bak neler verdi. Benim kocamın 5 kuruş maaşı yoktu. Ölmeden 3 sene önce emekli oldu da onu da yiyemeden gitti vah. Ama o, keşke yiyeydi vah. Diyeydi de bekarsızdı. Aman bunu bir bakım parası aldık 3 ay. Öldürdü beni, öldürdü. Paramı ver. Paramı ver. Sen benim paramı alıyorsun Yunan. Sen benim paramı ver. 3 ay bakım parası aldık. Şuraya adamlar geldi. Yanında bir baston böylece uzatmış. Amca dedi sen buna dedi bazen vuruyor dedi. Gebertirim arada dedi. Bir çarparım dedi buna dedi. Adamlar da git teyze dedi banka kartını çıkart dedi. Baktılar ki uykudan kalktı bacaklar yara. Gözler böyle pörtlek pörtlek. Açmış ki beni öldürecek neredeyse. Ekmeği nasıl yiyorsunuz amca dediler. Parçalıyorlar dedi, önüme koyuyorlar dedi. Bir gün Mehmet'in kapıya patatesçi geldi. Mehmet'in de bir kuşları var ki güzel güzel. Bu iki tane de komşum var Meymin ablayla Fadime abla, dedim ki gelin yanıma da şu kuş verek de patates alak dedim. Kuşları verdik. Adam 5-10 torba patates verdi bana. Götürdüm Meymin ablanın tandırlığına koydum. Ondan sonra Mehmet geldi. Vay bizim eve hırsız girmiş, kuşlarımı çalmış dedi. Adam da torbaya iyiceleri hep at doldur. Burada da karakol var. Gitti karakola bildirdiler bizim eve hırsız girmiş diye. Bu avratlarla gülüşüyor ama diyemiyorum. Desem beni öldürecekler. Kuşlarımı sattılar diye. Ondan sonra bu patatesi aldık. Kış geldi. Mehmet'in evine götürdüm 3-4 torba Kayseri'ye. Kardeşim dedi ki Mehmet bu yediğim kuş, patates kimin biliyor senin kuşların patates dedi. O zaman bir gör bana neler etti Mehmet. Gülmekten öldük öldük.